Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox kaçıncı? Üçüncü sanırım. Üçüncü bölümle karşınızdayım. Bugün futbol oynayacağız. Bakın. En az kişilik olanlara giriyor. Hangi takım biziz? Bu arada bu futbol oyunu çok oynadığım bir oyun. Hop. Bak baba uçan dekme. Sür. Zamandır video atmıyorum. Dedim boşta kalmışım derken. Allah'ım. Onlar İspan, tamam. Rovaşata. Rovaşata aslında havadan gelen topa vurmak için yaratılan bir teknik. Ama neden böyle kullanılıyor? Falso atmaya çalışıyor adam.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bak bak. Böyle bir şey öğrendi. Lan dur lan. Golümü çaldı. Hırsız. Uçan dahi. Ve tahmin edin hala nasıl video çekeceğim? on beş dakika. Ha, hala benim telefon numaram yok. Konuşa konuşa video çekiyorum ha. Sal aga sal. O da direkten dönüyordu ha. Bizim takıma hep mallar geliyor zaten. Ver ver. Salın lan. Sal oğlum sal. Baba ba uçan tekme. Hala Arapça bir şeyler yazıyorlar. Düz atmayı bilmiyor mu bu acaba? Lan. Ben de çalıyorum lan. Aha bir işe yaradı sonunda. Bir teknik gösterecektim. Lan. Lan salın, bir teknik göstereceğim. Bakın. Böyle yapıyorsun. Sonra rövaşata çekiyorsun.
Oğlum sık sık kullanıyor. Baksana yüz. Oha, adam dokuz yüz doksan dokuz pingli oyun. Üstad. Üstad. Bak bak. En, en öne almış, böyle gol atır işte. Allah'ım, Arap sunucusunda benim ne işim var? Aha, akıllı birisi çıktı. Akıl, akıldır. Bak bak, komboyu çekiyorum. Hop. Böyle. Komboyu böyle çekiyoruz. Böyle tabi yapabiliyoruz. Ne dedim lan ben? Yoksa. Baba bak. Bak bak bak. Hayır, yapmayacağım. Böyle yapacağım. Uçan tekme geliyor. Lan yapamadım uçan tekmeyi. on beş gol nedir ya? Ben de olmasam bunlar sık sık gol yiyecekti. Bam! A T M patlattım bam diye. Oha, direğe değdi. Ben neden sık sık böyle bakıyorum? İnsanlar söylüyor. Yavaş. O da direğe değiyormuş. Hop. Hop. Ard arda yaptığınızda daha yükseğe gidebiliyor. Oha, yavaş lan, o nasıl bir çalım? Topu unuttu. Adam artık bizim kaleye geliyor. Ne var oğlum? Kaleci mi olmak istiyorsun? Lan. Neden A F K ya bunlar? Neden? Maksimum bir şey bir şey bir şey. Peki şimdi yazı yazıyordur. Yavaş lan. Hayda, röveşata ile golü, golü engelleyebiliyoruz normalde. Aha. Yavaş lan. Bana da mı acaba gol salsanız? Aha. Hehehe. Sinir krizi geçirecek mod aktif. Sen benden çalmıştın değil mi? Sen benden çalmıştın değil mi? Hehehe. sekiz gol. Hop, uçan tekme. Rövaşata ile tekme atayım bu arayı.
Bir tur da oynayalım, sonra videonun montajına bakacağım. En öne almak için bakın. Tam kapının tutulduğu yer var ya. Ekranın tam orasına basacaksınız ard arda. Bakın Portugal'la geldim. Ve en öndeyim. Neden kasıyor lan? O ka Kasont. Kasont kim? Adam da Baykuş Clarks. Aa, herkes de buraya geldi ya. Son saniye geçmem yok mu? Son saniye geçmem yok mu? Son saniye geçti. <laughs> Ne oldu lan? Animeci vodka yapıyorum bak. Animeci vodka. Animeci vodka. İyi iyi iyi. Animeci vodka. Abicim, abicim beni bir bırak. Beni bir bırak. Bıkş. Bas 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 bas. Bas. İşte bu kadar. Birinci gol benden. Bu ne FaceTime ya. Bırakın gelsinler. Bırakın gelsinler. Bırakın gelsinler oğlum. Tek başıma ben bunları yerim. Ön boş mu? Hayır, ön boş değil. Onlar da ön boş. Gel gel. Çalımlara bak. Çalımlara gel. Gele gele hop hop. Hop. Hop hop. Çabuk gol atabilirim ama gıcıklık yapıyorum. <laughs> sekiz dakika oldu. At lan yiyorsa oradan. Kendi kalesine atıyor. Allah'ım delireceğim. Mal kendi kalene atıyorsun. Sanıyorsan, sanırım sanıyor ki gol sayılmayacak. Siz gidin bir orada takılın. Ben bir öne alayım. Abi beni bir sal. Bir kişi en fazla ne kadar kişiye alt edebilir ki?
A T M patlattım bam diye. Karşıdaki sonraki şey yok bende. Hop. Çelme. Hop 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 hop. Hop hop hop. Bu ismi unutmayın. Kamay on sekiz. Zirvelerdeki kartalım oğlum. Sırf yönünü şaşırdı diye salacağım. Tamam ya, kendi kaleme gol atıyorum. Gel gel gel. Lan kaleci kaleciliği şimdi mi tuttu? Vur oğlum oradan. Vur oğlum oradan. Vur vur. Mal mı lan bu? Lan bu kendi kalesine gidiyor. Hehe, çalıcı Kamaya. Benim asıl ismimi biliyor musunuz? Yok ya. Sanırım bilmiyorsun. Ne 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 ne. Editte buraya şarkı koymaktan üşeniyorum. O yüzden kendim şarkı söylüyorum. No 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 no. Neyse, şapşalcaymış. Editte şarkı koyacağım. Ama sesini nasıl kısacağım haberim yok. Hop. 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 Çalım. Pazara gönderdi. Nasıl pazara gidilir nokta com. Bak bak bak. Hop pazara. İki ton soğan da alırsın abicim. Gege pazar. Ben ekranı sileyim. Mobilden oynuyorum. Mobilde çok zor da değil, kolay da değil. Lan. Benim takıma mı gelmeye çalışıyorlar? Öne mi gelmeye çalışıyorlar? Gel abicim gel. Gel abi gel. Gel gel gel. Gel hele gel gel gel. Hop. Pazara.
Pazara ne oldu? Bir tur pazara. O kadar kişi var oyunda. İki, üç kişi, beni de saysak üç kişi oynuyoruz oyunu. İnadına yaptım. Hop, iki kişi pazara. Sen bir daha çal Bervan. Lan bu benim ark. Benim ark ya bu. Bu benim ark. Bervan. At Bervan. Hop. Bervan böyle çalarlar. Bervan. Çalmadım gösteriyor ama çaldım. Neden sürekli saate bakıyorum? Lan yapma şu gıcıklığı. Bir gol atamadınız ha. Uzaktan atacağım ya. Lan atamadım. Atamadım gitti ya. Hop pazara. Pazara nokta com. Pazara pazara. Hop. <laughs> O nasıl ses lan? Hala hastayım. Ama iyileşmiştim ama yine hastalık tuttu. Hop hop. Bervan. Ne lan senin adın? Tövbe estağfurullah. Yusuf, o nasıl isim? Ha, dikkat yayındırma nokta com. Uçan dəhmə. Lan on dört dakika olmuş. Neyse bitirişi yapalım.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.